LUCA NET kurulum işlemleri, fatura tasarımı. LUCA NET programında fatura tasarımlarınızı sürükle bırak yöntemiyle çok pratik bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kurulum işlemleri ekranında fatura döküm alanına geldiğinizde sizlere standart olarak en çok kullanılan kağıt boyutlarını karşınıza getiriyoruz. Bunlar A4 dikey, A4 yatay, A5 yatay olmak üzere en çok kullanılan fatura boyutlarıdır. Elinizdeki fatura basımındaki kullanılan matbu formun boyutuna göre buradan kağıt boyutunu seçiyorsunuz. Elinizdeki tasarımdaki kağıt boyutu buradaki tasarımla birebir aynı olmayabilir. En yakın olan değeri de seçip faturanızı oluşturabilirsiniz. Örneğin A4 dikey seçtikten sonra tam tanımımı yapıyorum ve bir faturada yer alacak olan satır sayısını belirtiyorum. Daha sonra oluştur butonuna bastığımda ise karşıma şablon oluşturma ekranı gelmektedir. Artı butonuna basıp tam ekran boyutuna getiriyorum. Karşımda yer alan değerler bir faturada bulunması gereken asgari olan değerlerdir. Bunlar işte cari adı, adresi, vergi dairesi, vergi numarası, irsaliye numarası, tarihi, irsaliye tarihi gibi alanlardır. A4 şeklinde tasarlanmış olan bu şablondur. Buradaki ilgili alanları sürükle bırak yöntemiyle yerlerini değiştirebilirsiniz. Boyutlarını büyütüp küçültebilirsiniz. Veya bu alanları çift tıkladığınızda biçimlendirme penceresi karşınıza gelir. Bu biçimlendirme penceresinde satırın genişliğini, yüksekliğini, satır içerisinde yer alan verilerin sağa dayalı mı, sola dayalı mı, ortalı mı olması gerektiğini, italik yazma durumunu, kalın mı, yatay mı, altı çizgili yazmasını isteyebilirsiniz. Koyu renkli mi yoksa normal mi bastın? Fontunu buradan belirtebilirsiniz. Ve karakter boyutunu. Nokta vuruşlu yazıcılar için karakter inç sayısını buradan belirtebilirsiniz. Yöntemi alanında ise genellikle başlık alanlarında kullanılan tüm sayfada göster, sadece ilk sayfada göster, sadece son sayfada göster gibi seçenekleri buradan seçebilirsiniz. Tamam butonuna bastığınızda yapmış olduğunuz değişiklik ilgili hücreye yansıyacaktır. Yine sol tarafta ise faturada bulunması gereken değerlerin olduğu ve sizin hareketlerde oluşturmuş olduğunuz veriler sol tarafa gelmektedir. Bunlar işte sıra numarası, belge numarası, birim fiyatları, KDV dahil birim fiyat, miktar birim çevrimi, birimin birim çevrimi, birim fiyat gibi alanlar sol tarafta yer almaktadır. Bunlar satır dediğimiz açık yeşil renkte gözüken alanları temsil eder. Başlıkta ise üst alanlar ve dip toplamlarla ilgili veyahut da faturanızın dip alanında yer alan değerlerle ilgili verilerin olduğu yer başlık alanıdır. LUCA NET programında bir diğer özellik ise taratmış olduğunuz faturanızı resim formatında sisteme yükleyerek üzerinde değişiklik yapmaktır. Bunlar için örneğin tarayıcıdan taratmış olduğum faturamı JPEG formatında bilgisayarıma kaydediyorum. Tarayıcıdan tarattığım için çözünürlükler çok yüksek olabilir. Sisteme yükleyebilmeniz için taratmış olduğunuz faturalarınızın bu boyutunu tekrar ayarlamak gerekiyor. Bunun için taratmış olduğunuz faturayı Paint programıyla açıyoruz tekrar. Ve yeniden boyutlandır alanını tıklıyoruz. Burada piksel olarak biz tanımımızı gerçekleştiriyoruz. Örneğin bir A4 fatura 21 santime 27,94 boyutundadır. Bunun piksel olarak karşılığı yatay olarak 595'e, dikey olarak 842'dir. Bunu tamam butonuna bastığımda tabi burada en boy oranını koru işaretini kaldırıyoruz. Sonra tamam butonuna basıyoruz. Faturamızı LUCA NET programına yükleyecek şekilde kaydediyoruz. Kaydettikten sonra LUCA NET programına dönüyoruz. Şablon resmi alanını tıklıyoruz. Dosya seç kısmından faturamızı seçip aç butonuna basıyoruz. Ve yükle butonuna basıyoruz. Faturamız sisteme yükleniyor. Gördüğünüz gibi arka tarafta artık benim faturam karşıma geliyor. Burada artık düzenlemeleri gerçekleştirebilirim. Örneğin cari adının daha aşağıda olması gerektiğini, Adresinin de daha aşağıda olması gerektiğini, alanları gördüğünüz gibi sürükle bırak yöntemiyle ilk başta bir alanlarımı açıyorum. Vergi dairesi alanının burada yer alması gerektiğini, vergi numarasının burada, TC kimlik numarası dizaynımda yok. Bunu çıkartabilirim. İşaretleyip del tuşuna bastığınızda fatura şablonunuzdan o alan çıkacaktır. Düzenlenme tarihinin burada olduğunu, sevk tarihini, mouse'la sürükleyeceğim gibi ilgili alanı işaretledikten sonra klavyenizdeki yön tuşlarıyla da ilgili alanları taşıyabilirsiniz. Fatura sıra numarasını, irsaliye sıra numarasını çıkartıyorum. Stok kodunu da çıkartıyorum. Açıklama alanına faturada kullanmış olduğum stoğun açıklamasının gelmesini istiyorum ve boyutunu büyütüyorum. Miktar alanında ise miktar bilgisini yerleştiriyorum. Birim fiyat alanına birim fiyat alanını yerleştiriyorum. İskonto hariç tutar alanıdır burası. KDV'siz. Onu da tutar alanına yerleştirdim. Üst başlık bilgilerimi tamamladım. Mesela burada bakın düzenlenme saati var. Yine başlık alanından saati tıkladığımda üst tarafa gelmekte. Yine bunu sürükleyerek ilgili alana yerleştiriyorum. Alt tarafta ise yine gerekli düzenlemeleri gerçekleştiriyorum. Genel toplamın yazıyla yazdığı alanı aşağıya çekip boyutunu büyütüyorum. Burada toplam alanı, KDV tutar alanı ve genel toplam alanı mevcut. Yine bunları yön tuşları yardımıyla alanlara yerleştiriyorum. Genel toplamı yerini yerleştiriyorum. En son toplam alanım var. Yine KDV matrahımı buradan çıkartıyorum. Başlık kısmına geldiğimde toplam alanını tıklayıp İlgili alana yerleşmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi sadece sürükle bırak yöntemiyle sisteme taratmış olduğum, bilgisayarımda kaydetmiş olduğum fatura resmini LUCA NET programına yükledim ve üzerlerinde sadece ilgili hücreleri sürükle bırak yöntemiyle yerleştirdim. Burada tanım alanınızı değiştirebilirsiniz. Örneğin bu benim satış faturam. Daha sonra görünümü kaydet butonuna basıyorum. Eğer elinizdeki tasarlamış olduğunuz veya da tasarımın bulunduğu fatura formatı A4 dikey yerine farklı bir kağıt boyutunda ise kağıt boyutu alanından diğer kısmına geldiğinizde piksel olarak fatura genişlik ve yüksekliklerinizi ayarlayabilirsiniz. Tasarlamış olduğunuz fatura şablonunuzu artık faturanızı işledikten sonra ekranın alt tarafında bulunan fatura döküm alanında ilgili şablonunuzu seçip döküm al butonuna bastığınızda PDF formatında görüntüleyip yazıcıdan çıktınızı alabilirsiniz.